Asgari ücret maratonunda kritik günlerden geçiliyor. İşçi tarafı komisyonun yapısı değişmezse masaya oturmayacağız demişti. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan değişiklik için işçi tarafına bir teklif sundu. Türk İş de o teklifi değerlendirmek için olağanüstü bir toplantı yaptı. Peki o toplantıdan ne karar çıktı? Sendikalar asgari ücret pazarlığına oturacak mı? İşte milyonların beklediği o sorunun yanıtı.
Asgari ücretli sahipsiz bırakmak gibi bir lüksümüz yok.
Asgari ücret maratonunda milyonların gözü kulağı kurulacak masada.
Dedi ki biz bir daha bu yapıyla asgari ücrette katılmayacağız.
İşte o yapıyla ilgili kritik temas dün sağlandı. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, Türk İş Başkanı Ergün Atalay'la bir araya geldi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısına dair yeni önerisini iletti.
Bir adım mı adım, yeterli mi değil.
Komisyonun mevcut yapısı 5 işçi, 5 işveren ve 5 hükümet temsilcisinden oluşuyor. Yeni öneriye göre komisyonda hükümet temsilcisi sayısı 1'e düşürülecek.
Öyle de yasalaşsa, böyle de yasalaşsa 5 oradan, 5 oradan gene onların dediği olacak.
Türk İş Başkanlar Kurulu bugün işte o teklifi değerlendirmek için toplandı.
Resmi bir yazı, belge gelmeden işte bu konunun konuşmanın bir anlamı yok.
Bakan Işıkhan da dün kabine sonrası soruları yanıtladı. Masada 3 kesimi de görmek istiyoruz. Yakın zamanda resmi davetimizi göndereceğiz dedi.
Bir yapı değişsin, bir gelsin, bir de oturup konuşalım.
Komisyon yapısında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle değişiklik yapılması mümkün. İlk toplantı tarihi ise henüz belirlenmedi.